Tabloda gösterilen doğrusal fonksiyonun eğimini bulun. Burada bize bir tablo ve birkaç değer verilmiş. Burada yarım günde, tam günde, iki günde, bir haftada ve bir ayda kaç saat çalışıldığı söylenmiş. Bununla beraber bu zaman periyotlarında ne kadar para kazandığımız da verilmiş. Eğer dört saat çalışırsak elli dört lira, sekiz saat çalışırsak yüz sekiz lira kazanırız. Peki bu durumda verilen zaman ve kazanç verilerine göre eğim kaçtır? Bu eğimi bulduktan sonra onun bize ne ifade ettiğini de bulmamız lazım. Eğer küçük bir hatırlatma yapacak olursak, eğim, bağımsız değişkenin değişimine bölünen, bağımlı değişkenin değişimine eşittir. Yani buradaki bağımsız değişkenin değişimi için bağımlı değişkenin değişimi ne kadardır? Bu durumda bağımlı değişken kazandığımız paradır. Çünkü kazandığımız paranın miktarı kaç saat çalıştığımıza bağlıdır. Çalıştığımız zaman ise bağımsız değişkendir. Şimdi de bağımsız değişkene x, bağımlı değişkene y diyelim. Bu durumda bizim eğimimiz y'deki değişim bölü x'teki değişim olur. Kısacası, çalıştığım saat değiştiğinde kazandığım paranın miktarındaki değişim ne kadar olur? Şimdi de kendimize birkaç değer seçelim. Ben bunlardan en küçük olanlarını seçeceğim. Eğer dört saatten sekiz saate gidecek olursak, x'teki değişim ne olacak? Eğer dörtten sekize gidersem, x'in değişimini sekiz eksi dört yaparak hesaplayabiliriz. Bu da dört saat yapar. Bu da benim x üzerine yaptığım değişim olacaktır. Şimdi bu iki noktayı alıyorum. Bunlar da dört ve kırk da olabilirdi. Ama tabii ki de gerçekte yaptığımız işlemler daha karmaşık olacaktır. Peki eğer dört saatten sekiz saate bir değişim yaparsak, kazandığımız paradaki değişim kaç olur? Bu demek oluyor ki elli dört liradan yüz sekiz liraya bir değişim oluyor. Biz de bu değişimi yüz sekiz eksi elli dört yaparak hesaplayabiliriz. Peki buradaki bağımlı değişkendeki değişim ne kadar olur? yüz sekiz eksi elli dört ise elli dörde eşit olduğundan değişim sadece, yalnızca elli dört liradır. Peki bu durumda çalıştığım süredeki değişim ne kadardır? Çalıştığım saatin değişiminin miktarı ise dört saattir. Yani eğer dört saat daha çalışırsak elli dört lira daha kazanacağız. Buraya da eşittir işaretimizi koyalım. elli dört dörde bölündüğünde kaç olur? Bölmeye başlayalım. Biraz uzun sürecek gibi, sorudaki sayılar pek iyi verilmemiş. Bu işlemde on üç buçuk lira bölü saate eşittir. Ama liranın ifade şeklini göz önüne alacak olursak, on üç nokta elli yani on üç lira elli kuruş dememiz daha uygun olacaktır. Bu da kazandığımız paraya eşittir. Saat başına lira.
Aslında bu da bizim sorumuzun cevabını veriyor. Bu durumda oluşan eğim bize neyi gösterir? Tabii ki de çalışmaya karşılık verilecek saat başı ücrettir. Açıkçası bu problemde iki tane veri belirlememiz gerekmiyordu. Burada diyebiliriz ki, eğer dört saat çalışırsan elli dört lira kazanırsın. elli dört bölü dört ise on üç nokta ellidir. Veya şöyle diyebilirdik. Eğer sekiz saat çalışırsak yüz sekiz lira kazanırız. yüz sekiz bölü sekiz yine on üç nokta elliye eşit olur. Yani iki ayrı veri noktası seçmenize gerek yok. Sadece buradaki sayıları bu sayılara bölmeniz yeterli. Umarım az da olsa eğim hakkında bir şeyler öğrenebilmişsinizdir.